Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar çok güzel tesbihlerim var. Onları size göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi elimdeki tesbih S altmış altı malzemeden, eski bir parça malzemeden yapılan tesbihimiz yedi çarpı on bir ölçülerinde düz ağızlı yumurta kesim bir e, tesbih. Şimdi detaylara bir bakalım. Şöyle bir bakalım, pala fren çalışmışız. Ondan sonra kırık imame çalışmışız. Kalın delik çalışmışız. Şöyle bir bakalım. Tesbihimiz gerçekten harika bir duruşu var. Hissiyatı zaten o biçim arkadaşlar. Eskimiş malzeme, beklemiş malzeme. Şöyle e, göstermeye çalışayım size. Biraz uzaklaştırayım bunu. Küçük canavar, küçük canavar. <laughs> Evet, elimiz büyüye alıştı. Ama küçüklerin çıkardığı sese bakın arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Gerçekten çok güzel bir tesbih. Şimdi e, bu abimizin bir tesbihi daha var. Onları da göstermeden geçmeyelim tabii ki. E, bir tane de P sekizden yapılmış bir e, maskotu var. Onu da gösterelim size. on çarpı on üç ölçülerinde e, şöyle bakalım. Düz ağızlı kapsül kesim. Fıçının köşeleri iyice alınmış e, bir modeli arkadaşlar. Bakalım. Evet, fıçı uçları iyice alınmış modelmiş. Düz ağızlı kapsüle de çok benziyor. Şöyle detaya bakalım. Pala fren çalıştık. Kısa tok imame çalıştık. Tesbihimiz kaçlı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedili bir tesbih. Sese bakar mısınız ama? Harika sesi var arkadaşlar, bakın. Gerçekten çok iyi. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Malzemeler çok güzel. Şöyle koyalım. Biraz ben ekranı açtırayım. Gözüksün bunlar. Şimdi bir tane de e, B R bir malzemeden yapılan tespihimiz var. on bire on dört ölçülerinde sistemsiz yapıldı. Buna abimiz muhtemelen gümüş püskül ya da kazas püskül takacak. Kaçlıymış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedili fıçı kesim. Şöyle tok bir imame. Bundan sonra şöyle kalın bir delikleri var. Kalın delikleri var. Bakın. Malzemenin sertliği çok iyi arkadaşlar. B R bir malzememiz. Krem tonda. Kahverengi tonunda renk alacak arkadaşlar bu da.
Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Bunu da böyle bırakalım. Ondan sonra bir de bakın farklı bir şey var. Şimdi bir abimiz malzeme aldı. Ee, yanılmıyorsam M on yedi, e, yanılabilirim de arkadaşlar. Böyle onun istediği ölçülerde kestik. Kendisi e, girişip bunu tespihe çevirecek. Kendisine hayırlı olsun. Gerçekten e, çok güzel bir <laughs> karma oldu şu anda. Yani e, sıfırdan tespih yapılacak malzeme var. Bitmiş maskotlar var ve otuz üçlü de var. Çok güzel bir e, takım oldu. E, böyle hani siz kesemiyorsanız arkadaşlar e, bizim ustalarımız ücret dahilinde bunları e, kesiyorlar. Çok ciddi bir ücreti yok ama sizin ihtiyacınız giderilsin. Mesela e, ne derler ona? Ortamınız müsait olmamayabilir. Evde yapıyor olabilirsiniz. E, toz toprak olabilir. E, biz bunları size kesip gönderebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.